Bugün en çok konuşulan konulardan bir tanesi de Irak'ın kuzeyine bir operasyon. Siz katılıyor musunuz? Yani böyle bir operasyon acil mi, zaruri mi? Ve ne getirir bize orası?
Şimdi benim elimde tabii resmi bilgiler yok. Devamlı orada değişen bir dinamik yapı var. Türkiye karşında oradan kaynaklanan bir takım hainane teşebbüslerin olduğu da kimsenin meçhulü değil. Özellikle ikinci Körfez Harekatı'ndan sonra başıboş bırakılan askeri malzemeler veya servisler eliyle dağıtılan askeri malzemeler, Türkiye'ye yönelik olarak yapılan eylemler filan. Ama bir başka iş vardır. Türkiye bu bölgenin devidir. Yani bugün afişlere filan yazıyorlar da bölgesel liderlik değil. O konumuz vardı, olacak gene de. Ama bugün onu göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Bu bölgelerde Türkiye'ye rağmen hiçbir oluşumun kalıcı olabilmesi mümkün değildir. Türkiye Irak'la ilgili veya Orta Doğu ile ilgili bir karar aldığı vakit üç aylık beş aylık değil. beş senelik, on senelik, yirmi senelik. Yani bugün söylenen politik hedef denilen iş budur. Eğer burada bir operasyon yapıldığında arzu edilen sonuç alınmazsa bunun ileride önemli sıkıntıları olabilir. Asıl olan burada Türkiye'nin yapması gereken buralardan Türkiye'ye yönelik bu hainane teşebbüsleri önleyecek bir kudrette Ankara'nın var olması lazım. Yani bir askeri operasyona ihtiyaç olmaksızın Türkiye'ye yönelebilecek her türlü teşebbüsün önünü kesilebilmeli. Eğer orada otorite olduğunu iddia edenler varsa bunu yapmalılar. Yapamıyorlarsa Türkiye'den yardım istemek zorundalar. Türkiye sürekli olarak kendi sınırlarının dışından kendine yönelik olarak yapılacak her türlü fenalığı önlemeye muktedir olan bir ülkedir. Bunu herkesin kavraması, anlaması lazım. Ha Türkiye böyle bir operasyona ihtiyacı varsa yapar mı? Yapar. Hiçbir tereddüte mahal yok. Geçmişte yapıldı.
yirmi beş kere yapılmış.
Ha, ancak bu operasyonu yaptığında arzu edilen sonuç alınmazsa bu hepimizi üzer.
İmaj kaybı olur yani.
Yani bizim ordumuza bu tür görevler düştüğünde hiç milleti mahcup eden bir sonuç olmamıştır. Her seferinde milleti mutlu eden sonuçlar olmuştur. Bizim arzumuz burada, buralarda yaşayacak olanlar, buralarda devam edecek olanlar bizleriz ve sınırımızın ötesindekiler. Buranın bir tarihsel geçmişi var. dört yüz yıllık bir geçmişi var. Birinci Cihan Harbi'nin çizdiği sınırlar kasıtlı olarak çizilmiş petrolden dolayı. Geçmişte Osmanlı vatandaşı olanlar, Irak vatandaşı, Suriye vatandaşı olarak sınırın her iki tarafında akrabalar bırakılmışlardır. Şimdi burada belirleyici güç Türkiye olacaktır.
Sonuçta çünkü herkes gidecektir bu bölgeden. Biz burada kalacağız ve bu bölgelerde kendi içimizde yarattığımız refahı, istikrarı, güveni, ekonomik gelişmeyi buralara taşıyacak olan biziz. Buradaki büyük şemsiye, gölge Türkiye. Şimdi bunu kimin kavraması lazım? Herkesin kavraması lazım. Şimdi burada dünya ile bağlantı Türkiye ile beraberdir. E oradaki bir sürü altyapı hizmetleri de Türk müteahhitleri yapıyor, Türk iş adamları yapıyor.
Yani orası Türkiye'siz olma, olamaz diyorsun.
Hayır, öyle bir ihtimal söz konusu değil. Ve sonuç olarak modern dünyaya oradaki yapıları taşıyacak olan yegane güç Türkiye'dir. Ama Türkiye'de de milletin sabrını taşıracak bir takım fenalıklar oradan kaynaklanıyorsa buna Türkiye'nin sabredebilmesi güçtür. Burada herkes sorumluluğunu almalıdır. Şimdi tabii benim burada söyleyeceğim şu. Türkiye geçmişte bunları yaptı. Ve buralardan Türkiye'ye rahatsız edici bir harf, bir kelime olmuyordu. Bugün bu cesareti kimse bulamamalıdır. Bugünün yarını var, öbür günü var. Bunu ben bir tespit anlamında söylüyorum. Türkiye içeriye güven veren, dışarıya karşı da tehdidini ikaya muktedir, söylediğini yapabilecek bir hükümet olduğu vakit Türkiye'ye oradan buradan kaynaklanacak hiçbir zarar gelemez.
Peki hemen bir simülasyon yapalım. Böyle bir hükümetin e, başbakanı olsanız siz mesela Türk Silahlı Kuvvetleri'nin net açıklamalarına rağmen Barzani ile görüşmek ister misiniz? Eğer çözüm olacağını düşünseniz.
Yani bu bir mesele mi Türkiye'de şundan? Yani bu
Hayır, mesele haline getirildiği için söylüyorum. Yani mesele midir değil midir ayrı bir tartışma.
Türkiye'de bu tür görüşmeler çeşitli seviyelerde yapıldı.
Yapıldı.
Kabuller de yapıldı, devletin en büyük makam.
Evet, evet.
Yani Türkiye neye ihtiyaç duyarsa onu yapar.
Yapar.
Türkiye'nin bir kompleksi yok, korkusu yok. Dediğim gibi buradaki yanlışlık şudur. Hükümet lüzumundan fazla terörle mücadeleyi Amerika Birleşik Devletleri'ne havale etmiştir. Bu kadar endeksli bir politikası olamaz Türkiye'nin. Geçmişte Amerika Birleşik Devletleri ile terörle mücadelede birçok yerde işbirliği yapıldı ve vardı canım.
Ama Amerika o zaman bölgede e, komşu durumunda değildi.
Birinci Körfez Harekatı'nda bütün çekiç gücü vardı, kuvveti vardı, kudreti, her şeyi vardı. Her türlü müdahaleye de haiz olan bir ülkeydi. Bütün bunların hepsi yapıldı ve buralardan sonuç alındı. Ama şimdi inisiyatif elden gitmiş gibi gözüküyor. Bu olmaz. Bu bölgede Orta Doğu'da istikrar olacaksa Türkiye'nin daha güçlü biçimde buralarda aktif olduğu dönemde olacak. Bu şekilde zaten bu istikrarın sağlanabilmesi de mümkün değil. Türkiye terörle mücadelede ihale sistemiyle yola devam edemez. İşbirliği başka bir şeydir. Doğrudan ihale sistemiyle inisiyatif kaybetmek bir başka bir şeydir. Bu halin devamı mümkün değildir.
Bunu Kuzey Irak yönetimi, Irak yönetimi, mahalli yönetimi, merkezi yönetimi
Artı Amerika'ya bunu net şekilde söylemek gerekiyor diyorsunuz.
kavraması lazım. Amerika ile biz müttefiksek müttefikliğin gereği yapılmalı. Müttefiklik karşılıklı çıkar ilişkisine dayalı bir münasebet biçimidir. Tek taraflı bağımlılık filan diye bir şey söz konusu olamaz. Nihayetinde burada yurt içinden yükselen feryatların sorumluluğu önce hükümetindir. Sonra ben dolaylı olarak siyaset olarak da sorumluluk alırım. Ben burada bir siyasetçi olarak her büyük sıkıntıdan bir sorumluluk alırım. Geleceğe yönelik olarak bunların önüne geçecek hesabın, kitabın içerisinde olurum. Dolayısıyla bu iş bu haliyle devam edebilmesi mümkün değil. Biz işte burada varız diyorsan oradan Türkiye'yi rahatsız edecek laf da söylenmeyecek, kelime de söylenmeyecek, zarar da Türkiye'ye gelmeyecek.
Gelmiş.
Aksi takdirde bunu bir güç gelip yapacak, bu güç Türkiye'dir.